Köpeğimiz yavruladı. Daha da yavruluyor. Bunu içeri alacağız şimdi. Alacağız buraya. Sancısı da var. Bir daha yavrulayacak. Ayağına gitme be. Tüh. Sancılanıyor ya. Tüh. Sancılanıyor, bir daha yavrulayacak ya. Tüh. Yapma şöyle ya. Tüh, sancılanıyor ya. Tüh. Sancılanıyor ya. Tamam ben şey yapacağım, tamam ben yardımcı olacağım sana, tamam. Tamam kızım, tamam. Gel. Heh, yavrularına gittim yanına hadi. Tamam kızım, sen sakin ol kızım, yavrula tamam. Tüh zor ya. Tüh. Tüh. Ne kafasında kalp var. Kafasında kalp olanı gördün mü?
Ana birinin göbek bağı düşmemiş. Bir şey var altında onun.
Tamam, onları yaparım.